Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile bu topraklar uğruna hayatını feda eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum. Açılış konuşmalarını yapmak üzere sırası ile Pharmetic Girişimci Eczacılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız Uzman Eczacı Kazım Aykanat ve ardından Bilimin E Hali Kongremizin Bilimsel Kurul Başkanı Profesör Doktor Mustafa Cankurtaran'ı sahneye davet ediyorum.
Gerçekten çok heyecanlandım. Saygıdeğer hocalarım, sevgili meslektaşlarım, değerli iş ortaklarımız, Bilimin E Hali iki bin yirmi üçe hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar bir arada olmaktan dolayı ne kadar coşkulu ve heyecanlı olduğumu görüyorsunuz. En son bu salonda biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında birlikteydik. En son iki, bu geçen iki sene zarfında hem ülkemizde hem dünyada gerçekten çok büyük felaketler oldu. Öyle böyle değil. Gerçekten görmeyeceğimiz birçok şey yaşadık.
Biliyorsunuz atamızın bin dokuz yüz yirmi üç yılında aslında damarlarımıza işlediği ama bizim zaman zaman unuttuğumuz bazı kavramlar var. Bilimimiz, aklımız, adaletimiz, liyakatimiz, vicdanımızın ne kadar önemli olduğunu tekrardan hatırlatma süreci oldu bu süreler. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır diyen atamın yolunda eczacılık camiasının bir ferdi olmaktan, eczacılık mesleğini icra etmekten gurur ve onur duyduğumu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki mes-, mesleğimizin icrasında kişiler, kurumlar veya iş ortakları nezdinde bazı sorunlar yaşayabiliyor. Ama bizlerin görevi bu sorunları hep birlikte saygı, sevgi ve nezaket çerçevesinde çözebilmek. Ne olursa olsun bu onurlu mesleği icra edebilmek için aldığımız eğitim, ettiğimiz yemin bizim görev ve sorumluluğumuzdur. Toplumumuzun sağlık sigortası, güvence kaynağı ilk olarak bizleriz. Mesleğimizi onurlu ve dürüst bir şekilde sürdürebilmek, mesleki gelişimimize her geçen gün katkı sağlamak ve sürdürülebilir kılmak bu bilimsel kongremizin istikrarlı bir şekilde yapılmasının en temel unsurudur. Her yıl kongremize hazırlamadan önce gerçekten çok büyük bir heyecan ve keyif basıyor bize. Gerçekten ne yapabiliriz? Önce bireysel olarak bir adım öteye nasıl taşıyacağımızı, kendimizi ve mesleğimizi, farkındalığımızı nasıl artıracağımızı, bilgi ve birikimimizi, gelişen ve değişen dünyaya nasıl adapte ederek dönüştüreceğimizi, özetle insanlığımızdan ödün vermeden etik ve ahlaklı bir şekilde işimizi en doğru şekilde yapabilmenin keyfinden bahsediyorum. Atamızın bin dokuz yüz yirmi üç yılında söylediği çok güzel bir söz var ve beni çok etkiliyor. Diyor ki, biz cahil dediğimiz vakit mutlaka mektepte okumamış olanları kastetmiyoruz. Kastettiğimiz ilim, gerçeği bilmektir. Yoksa okumuş olanlardan en büyük cahiller çıktığı gibi hiç okuma bilmeyenlerden de gerçeği gören hakiki alimler çıkar. iki bin yirmi üç yılı bu büyük ve erdemli milletin bağımsızlık ve özgürlük yolunda attığı o tarihi adımların yüzüncü yılına denk geliyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde gerçekleştirilen devrimlerle Türk halkı çağdaş, laik, demokratik bir cumhuriyeti benimsemeyi başardı. Bugün Türkiye Cumhuriyeti yüz yıl boyunca elde edilen mirası korumak ve bu gelişimle, geliştirmek ve azimle çalışmaya devam ediyor. Umarım ki bu anlamlı yıl ülkemiz için birlik, beraberlik ve daha parlak bir geleceğin başlangıcı olur. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Bu bir yıllık süreçte, Bilimin Hali'nin bu bir yıllık sürecinde gerçekten katkı veren çok kişi var ama başta Bilimsel Kurul Başkanı Mustafa Can Kurtar'a, Yönetim Kurulu'na çok ama çok teşekkür ediyorum. Bizlerin her zaman yanımızda olan komisyonlarımıza, üyelerimize gerçekten teşekkür borç biliyoruz. Bu salonların bu şekilde bu güzel organizasyonun yapılmasına katkı veren sponsor firmalarımıza, katılan, katkı veren hocalarıma gönülden teşekkür ediyorum. Mesleğimizden aldığımız ilham ve destek ile gurur duyduğumuz bir bilimsel program ve derneğimize yakışan vizyoner bakış açısıyla mesleki dönüşümüze katkı verecek bir kongreye imza attığımızı düşünüyoruz. Organizasyonlarımızın bu kadar e, özel olmasını, güzel olmasını, şu gördüğünüz sahneler, birçok teknik kısımda gerçekten Ercan Demir olmak üzere tüm D M R Kongre Organizasyon Şirketi'ne çok ama çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi e, Şubat ayı altı Şubat sıfır dört on yedide çok önemli bir felaket yaşadık. Hayatını kaybeden başta kırk yedi eczacımız, elliye yakın eczacı teknisyenimiz ve iş ortaklarımız olmak üzere tüm kaybettiklerimize Allah'tan rahmet ve sevenlere başsağlığı diliyorum. Yaklaşık bir yıllık emeğin sonucunda üç gün sürecek olan bu kongrenin bilimsel bir şekilde sosyal ve mesleki gelişimiz olarak sizlerin de en verimli şekilde ayrılmanızı umuyorum. Sözlerime son verirken daha fazla uzatmayacağım. Başlatalım bir önce kongremizi. En büyük e, teşekkür de siz katılan, katkı veren, tecrübe eden, gelen tüm arkadaşlarıma, meslektaşlarıma yapıyorum. İyi ki geldiniz. Çok büyük bir aile olarak açılışımızı yapıyoruz. Ayaklarınıza, yüreklerinize ve emeğinize sağlık. Saygılarımla sevgilerimle.
Çok değerli hocalarım, sevgili eczacı dostlarım, BiliminEHali iki bin yirmi üç kongremizin açılışına hoş geldiniz. Ben süreyi daha iyi kullanmak için daha kısa bir konuşma yapmayı düşündüm. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına denk gelmesi en büyük kıvançlarımızdan, mutluluklarımızdan bir tanesi. Umarım ikinci yüzyılda Atatürk'ün çizdiği tüm ilkelerine Cumhuriyetimizi çok daha iyi noktalara getireceğiz. Geleceğin eczacılarına, geleceğin çocuklarına, vatandaşlarına daha da iyi bir ülke bırakmak için. Ben dört yıldır, çok uzun yıllardır Pharmetic Girişimci Eczacılar Derneği ile birlikte işbirliklerimiz oldu. Ama dört yıldır yönetim kurullarının önce Onursal Başkanımız Armağan abi ve sonrasında da Kazım ve Şule, Meylan hepsinin istekleriyle bu bilimsel kurulla ilgili katkı vermeye çalışıyorum. Dernekte çalışmak çok kolay çünkü çok organize, çok sayıda komisyonu var, çok iyi bir yönetim kurulu var, çok iyi bir geleneği var. O yüzden işi kolaylaştırıyorlar. Çok değerli hocalarım da bilimsel programa katkı verdiler. Ben burada herkese tek tek teşekkür etmek istiyorum bu katkılarından dolayı.
Programla ilgili küçük bir sorunumuz, hatırlatmamız var. Üç gün tek salon, oturumlar, tartışmalar dahil otuz dakika. Kahve aralarında da gene değerli konuşmacılarımızla da birlikte olabilirsiniz. O yüzden hem moderatörlerden hem de konuşmacılardan süreyle ilgili e, özen göstereceklerini biliyorum. Bir miktar daha dikkat rica ediyorum. E, ben de hakikaten bu kongrenin bu hale gelmesinde, bu kadar profesyonel yapılmasında emeği olan E M R Kongre şirketine, Ercan'ın şahsında hepsine çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, hakikaten güzel, verimli, bilimsel bir program hazırlamaya çalıştık. Birazdan Sayın Rektör Yardımcım Serhat Hocam aşılarla başlayacak. Ardından Alzheimer'a geçeceğiz. Programı incelediyseniz hani depremden reflüye her konu var. Her konunun da yıldızlar geçidi gibi bir konuşmacı profili oldu. Ee, bir kez daha e, bütün konuşmacı hocalarıma teşekkür etmek istiyorum. Ee, tekrardan kongremize hoş geldiniz. Artık ilk oturumu yönetmek üzere e, derneğimiz Onursal Başkanı sevgili Armağan abi ve e, ilk konuşmacımız Sayın Profesör Doktor Serhat Ünal'ı kürsüye davet edeceğim. Armağan abi de Serhat Hocam'ı takdim.